Vallahi Mehmet Aslantuğ, Arzum Onan, sen burada bu iddiayı taşımıştın. Hatta programın ilk zamanlarıydı. Ya ben dedim yapma etme, <laughs> Yağmur'u da tanımıyordum. Etme böyle şeyler denmez falan. Öyle konuşuluyor konuşuluyor diye taşınmaz buralara falan ama taşıdığı şeyin yine gerçek olduğu ortaya çıktı. Bu yüzden ben zaten çok önce itibar etmeye başlamıştım Yağmur'a. Yani tabii ki sonuç kötü ama haberi doğru getirmiş buraya. Tebrik ederim bir kez daha.
Teşekkür ederim canım.
Yani şimdi Mehmet Aslantuğ ve Arzum Onan çifti 27 yıl dile kolay, bir de evlatları var bildiğim kadarıyla evli kaldılar. Örnek çifttir. Türkiye'nin gerçekten sevdiği bir çifttir.
Evet.
Allah ayırmasın dediği bir çifttir ama işte sonuç onlar da ayrıldılar. Hatta takipçiler ikiye ayrıldı. Neden? Görüntüleri görünce anlayacaksınız. Hemen görüntülerle başlayalım. Bu gelişleri, çıkışlara da bakalım mı, sonra mı bakalım?
Bakalım.
Bir de çıkışı görelim lütfen. Ya boşanma bitti. Psikolojik şiddetle ilgili bir soru geldi değil mi? Evet. Doğru mu duydum? Evet. O da aşk olsun diyor.
Nerede? Ben duymuyorum, ben sağırım.
Psikolojik şiddet mi var mı dedi. Öyle bir şey mi? İddiasına ne diyorsunuz? Evet, yani boşanma gerekçesi olarak bunu konuşuyor kulis diyor. O da aşk olsun diyor. Böyle
Muhabirler var ya, her şeyi biliyor yani.
ve çatır öyle mi?
Evet, her şeyi biliyorlar.
Dur sen bir şey söyleyeceksin galiba.
Biliyorlar yani. Onlara veriliyor bir şeyler ve bunları mutlaka sorun diyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Biz de muhabirlerimiz olunca bu işi daha detaylı öğreneceğiz.
Evet.
Gerçekten.
Yani muhabirler hep sahada oldukları için onlara bir şey söylemeseler bile onlar da duyuyor olabilir.
Duyuyorlardır.
Bazen yani çok etik bulmasam da hani boşanma sırasında oradan da bilgi sızıyor.
Hı hı.
Avukatlardan sızabiliyor.
Hı hı.
Kimseyi zan altında bırakmayalım ama yıllardır ben bu mesleği icra ettiğim için bilirim. Yani her yerde kaçak vardır. Hani bir bakarsın ki Hande ile Hakan Allah Allah uçaktan iniyorlar.
Evet.
Nasıl oluyor? Nereden biliyorsun? Seferi nereden biliyorsun? Bileti nereden biliyorsun? İşte bir bilgi geliyor bir yerlerden uçuruluyor.
Bilgileri geliyor.
Belki bu bilgi de o şekilde geldi.
Uçuruluyor.
Ne diyorsun Yağmur? Senle başlayalım.
Şimdi en başından girdikleri andan itibaren konuşursak zaten burada bir suçluluk psikolojisi ikisinde de var. Çünkü onlar da el ele geldiklerinin ve bunlardan tepki alacaklarını biliyorlar. Bu konudan dolayı, konusundan dolayı.
El ele gelme konusunda mı? Peki.
Çünkü gerçekten ben de dün ne kadar güzel medenice bir hareket dedim. Bir magazinci olarak, ama zaten detayı burada konuşacaktım. Orada hep bir cümleye giriyorum.
Hı hı.
Başlıkları burada açıyorum.
Süper.
Kendi kanalımda da böyle yapıyordum. Orada girerdim, başlıkları orada açardım. Çünkü hani burada konuşabiliyoruz. Orada bir tek cümleyle anlatabiliyoruz kendimizi.
Kesinlikle. Orada başlık veriyorsun.
Bir başlık veriyoruz, geçiyoruz.
Aynen.
Şimdi zaten burada da gördüğümüz gibi Mehmet önde yürüyor, Arzum bir adım gerisinde yürüyor. Bu da çok önemli bir şey.
Hı. Hı.
Yani el ele tutuşuyorlar ya, Mehmet haldır haldır çekiyor Arzum'u. Arzum'un arkasından. Hemen mikrofon uzatılıyor ve diyorlar ki işte ne söyleyeceksiniz, el ele geldiniz. Arzum diyor ki böyle bir şey sorulur mu ya? Hani çok ayıp. Yani çok ayıp burada böyle bir şey sormanız diyor.
Hı hı.
Onlar diyor ki o zaman bir sormayalım, siz söyleyin. Sonrasını bağlıyorum. Psikolojik şiddet uygulanıyormuş diye Mehmet'e geliyor bu sefer bu soru. Şimdi Bu doğru bir şey. Bunu ben de duydum. Hatta o zaman dedim ya, seçimde aday kendisi ve sonuçlar belli olsun ondan sonra konuşacağım diye söylemiştim.
Doğru. Evet. Geçemedi barajı.
Geçemedi barajı. Hayırlısı olsun bu arada hakkında.
Tabii ki. Tabii ki.
Ama artık konuşabiliriz.
Ne biliyorsun?
Bu mobbing baskıları ben de duydum. Mehmet Aslantuğ'un eşine yaptığını. Bu arada Arzu bunları inkar edebilir. Çünkü bu süreçte de hep postlar attı Arzum. Ve bana bunu seçim öncesi yaptırmak zorunda bıraktınız. Ben eşimi çok seviyorum.
Hı hı.
Aramız gayet iyi ve seçim öncesi de böyle bir açıklama yapıyorum.
Hı hı.
Onu yanlış da etkileyebilir bu durum falan diye eşini korudu.
Haklısın. 14 Mayıs'ı bekleyelim dedi aslında.
Evet.
Hı hı.
Ama çok olgun, hoş bir kadın.
Çok.
Benim de duyumlarım şu yöndeydi. Mehmet Aslantuğ'un Arzumu üzdüğünü duydum. Üzüntüden hastalandığını da duydum. Ama bunlar duyum. Hatta başkalarıyla görüştüğünü de duydum. Evlilik süreci içerisinde.
Anladım. Eyvallah. Yani bu Tabii.
Bu bir iddia tabii ki.
Daha önce de bir iddiaydı ama gerçek oldu. Bu da bir iddia. Gerçek olur mu olmaz mı bilmiyorum ama onların verdiği fotoğraf, senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Yani şöyle söyleyeceğim. Arzum çok olgun. Bence çocukların olması da çok büyük etken.
Çok iyi yerden girdin şimdi.
Evet, çocukların olması da çok iyi etken. Hatta o zaman da konuşmuştuk bunu. Belki bu süreci pedagog eşliğiyle açıkladılar ona. Belki de oğlu büyük olduğu için karşılarını alıp bir çekirdek aile içinde evet bunu böyle içselleştirerek konuşmuşlardır.
Kendileri de anlatmış olabilir. Evet. Bir uzman da olabilir. Şimdi koca koca bir insan var orada. Kaç yaşında kim bilir, 20 küsur yaşında diye hatırlıyorum.
Aynen.
Yanlış da hatırlıyor olabilirim ama yani reşit bir çocuktan bahsediyoruz herhalde.
Biz hep kendi açımızdan düşünüyoruz her şeyi ama onlar evlatları için şu görüntüyü vermiş olabilirler.
Çok güzel bir cümle vardır uzmanların hemfikir olduğu. Kötü karı koca olma lüksü vardır, kötü anne ve baba olma lüksü yoktur derler.
Öyle bir lüks yok, evet.
Şimdi sen çocuk yaptıktan, çocuğu dünyaya getirdikten sonra başaramayabilirsin. Sevgililik bitebilir, karı kocalık bitebilir ama aile bir hayat devam eder. Yani özellikle çocuğun var ise.
Evet.
Bence nefis bir mesaj var burada.
Evet, o var.
Nefis bir medeniyet var burada.
Evet, burada o var.
Diyorlar ki biz karı koca olmayı bırakıyoruz 27 yılın ardından ama biz bir aileyiz.
Aynen, bu odur.
Nefis bir mesaj var burada.
Evet, bu odur.
İşte bak hiç böyle şeyler görmüyoruz. Onun için böyle insanlar ters köşeye yatıyor. Soruyorlar el ele nasıl olur? Doğrusu bu. Biz çünkü hep koridorlarda bağıranları, çağıranları veya arka arkaya yürüyüp magazine ayrı demeç verenleri, birbirlerini satanları affedersin veya evde konuşulan şeyleri basına yansıtanları gördüğümüz için çok şaşırıyoruz buna.
Evet.
Halbuki doğrusu bu.
Çünkü bunlar ikisi gerçekten vizyonlu insanlar.
Helal olsun size.
İkisi de öyle.
Kesinlikle. Çok kıymetli bir çiftti.
Çok kıymetli. Bu aslında çocuklarının bir miras. Bize değil.
Bravo. Ne güzel söyledin.
Bize değil.
Ne güzel söyledin. Yarın öbür gün hani çocuk dediğim çocuk artık neredeyse koca adam olmuştur ama baktığı zaman benim annem ve babam böyle boşandı kardeş diyecek yani.
Aynen. Aynen. Bu o.
İşte Eğer nasıl başladıysa öyle bitirdiler diyecek.
Aynen öyle. Bu o. Çünkü yarın bir gün pikniğe de gidecekler beraber olup, sinemaya da gidecekler, onu da yapacaklar.
Helal olsun. Tabii, tabii, tabii. Her şeyi yapacaklar.
Bu tablo bizim için değil, evlatları için de.
Tabii. Tabii. Düğüne gidecekler, onu yapacaklar, bunu yapacaklar falan.
Evet.
Oo!
Çok uzun bu süreç.
Sonuna kadar anne babalık var.
Aynen öyle.
Nefis bir şey. Umarım o iddialar, sen iddia dediğin zaman gerçek olduğu için söylüyorum. İtibar ettiğim için söylüyorum Yağmur'a. Çünkü yani istatistik bunu gösteriyor. İnşallah doğru değildir.
Evet, bu arada çok yıllar önce de çok yakın bir arkadaşım Mehmet Aslantuğ bir arabada görüyor. Kendi arabasında herhalde muhtemelen. Ve bir kadını böyle ellerini falan öpüyormuş.
Hı.
10 yıl öncesi falan.
Yani her şey olabilir, kuzeni olabilir, bilmem nesi olabilir. Ya ben yumuşatmak için söylemiyorum ama yani bir adam da bir kadının elini öpüyor diye kardeşi olabilir. Yani bizim için baktığın zaman hepsi yabancı, yapmayın. Vallahi yumuşatmak için söylemiyorum. Böyle bir iddia var, gerçek olabilir dedim.
Böyle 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 böyle
Hiçbir şey demiyorum.
buradan buraya kadar gelmiş.
Abart.
Işıklarda.
Omuza kadar gelecek şimdi de anladığım kadarıyla. Şimdi kuzen burada biter. <laughs> Kuzense burada biter. Buraya geldiyse bacıdır artık o falan böyle, ne bileyim ben abi, atıyorum yani. Hay Allah ya.
Bence Arzum Hanım da biliyor bunu.
Üzüldüm. Yemin ederim üzüldüm. Olabilir.
Biliyor bunu.
Belki de bahsettiğin mobbing, o içeride yaşanan psikolojide bu olabilir.
Evet.
Bilemiyorum. Ama biz gördüğümüze bakıyoruz.
Aynen.
Medeni bir çift boşanmasını görüyoruz. Tebrik ederiz.
Evet. Biraz Arzum üzgün ve Mehmet Bey mutlu gibi. Daha mutlu gibi psikolojik olarak şu an yorumladım.
Belki de. Yani belki de bitmesini isteyen odur. Belki de.
Evet.
Bilmiyorum. Ama bence hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. Ve onların başarısı olacak bu.
İnşallah öyle olur.
Ha, bravo.
Bu arada.
Hemfikir olduğumuza çok sevindim.
Evet. İnşallah öyle olur.
Bize bu medeni boşanma gani gani geçti. Evet. Keşke boşanmasalardı ama nefis bir örnek işte bu.